Etrafta duran tüm o plastik şişe ve kapaklarla ne yapacağınızı hiç düşündünüz mü? Günlük çöplerinizi kullanışlı hazinelere dönüştürecek harika geri dönüşüm hileleri için hazırlanın. Mutfak düzenleyicilerinden bahçe aletlerine kadar plastik şişelere yeni bir hayat vermenin akıllıca yollarını göstereceğiz. Haydi başlayalım. Birkaç plastik şişe kapağı alın. Her birinin içine dar bir yuva açın. Hazırlanmış kapakları bıçağın sapına geçirin. Kapakların arasına dikkatlice sıcak silikon uygulayın ve sıkıca bastırın. Silikonun tamamen kurumasını bekleyin. Artık bıçağınızın sağlam bir sapı var. Kullanmadan önce güvenli bir şekilde tutturulduğundan emin olun. Şişenin üst kısmını kesin. Parça boyunca düzgün bir boylamasına kesik atın. Elde edilen düzenleyiciyi çift taraflı bant veya vidalarla duvara monte edin. Farklı türdeki poşetler için farklı boyutlardaki şişelerden birkaç tane düzenleyici yapabilirsiniz. Büyük su şişesinin sapı kırılırsa hemen atmakta acele etmeyin. Uygun çapta küçük bir plastik boru parçası alın. İçinden sağlam bir ip veya kordon geçirin ve videoda gösterdiğim gibi bağlayın. Şişenin dibini ve balonun ucunu kesin. Balonun geniş kısmını şişe boynuna geçirin. Güvenlik için yapıyı birkaç tur bantla sabitleyin. Balonun içine bir fındık yerleştirin. Sertçe çekip bırakın, fındık dibe çarpıp kırılacaktır. Kabuk şişenin içinde kalacaktır.
İlk şişenin boynunu ve dibini kesin. İkinci şişenin yan tarafında dikkatli bir şekilde dikdörtgen bir delik açın ve bunları birleştirin. Artık içeriye kolay erişimi olan şeffaf bir kabınız var. Çivi, vida, somun ve cıvata gibi küçük parçaları saklamak için mükemmel. Bir plastik şişe kapağı ve artık ihtiyacınız olmayan bir caddesi alın. Kapağın altına sıcak silikon uygulayın ve ön yüzünün ortasına yapıştırın. Kapak ve diskte birkaç küçük delik açın. Hazır filtreyi lavabo giderine takın. Artık büyük atıklar kanalizasyon sistemine girmeyecek. Şişe kapaklarını yağlı kağıt üzerine çiçek şeklinde dizin. Kompozisyonun üzerini ikinci bir yağlı kağıtla örtün. Kapakları parşömen kağıdı ile dikkatlice ütüleyin. Bitmiş ürün, sıcak eşyalar için altlık olarak kullanılabilir. Plastik bidonu videoda gösterildiği gibi kesin ve atölyeniz için kullanışlı bir kutu elde edeceksiniz. Kapağın yanlarında kablo girişi için iki delik açın. Üstte, boru boyutuna uygun bir delik çizin ve kesin. Kabloları yan deliklerden geçirin ve birbirine bağlayın. Kablolu kapağı mengeneye sabitleyin. Isı tabancasını açın ve plastik yumuşayana kadar dikkatlice ısıtın. Soğuduktan sonra kablo bağlantısı plastik kapsülün içinde güvenli bir şekilde yalıtılmış olacak. Şişe boynunu dişli kısmıyla birlikte kesin. Boylamasına bir kesik yapın ve kenarları penseyle zıt yönlerde dikkatlice bükün.
Bükülmüş kenarlara vidalar için küçük delikler açın. Tutucuları duvara vidalarla sabitleyin. Pikniğe kaşık almayı mı unuttunuz? Plastik şişeden kullanışlı tek kullanımlık çatal kaşık yapabilirsiniz. Kesim için şişe üzerindeki kabartma çizgileri kılavuz olarak kullanın. Çizilmeleri önlemek için kaşığın kenarlarını çakmakla hafifçe eritin. Plastik bir kapak alın ve lehim havyası kullanarak kenarları etrafında dikkatlice 4 çukur oluşturun. Kapağa sabitlenmesi gereken kabloların üzerine yerleştirin. Elinizde su terazisi yoksa içi su dolu şeffaf bir şişe alın. Şişeyi yüzeye yatay olarak yerleştirin. Hava kabarcığı su terazisi gibi davranacak, yüzey düzse tam ortada konumlanacaktır. Plastik kapağın ortasında küçük bir delik açın. Pamuklu çubuğu ortadan kesin ve pamuklu ucu yukarı bakacak şekilde deliğe yerleştirin, yapıştırıcıyla sabitleyin. Plastik bir pipet alın ve bir ucunu keskin açıyla kesin. Pipeti sıcak silikonla kapağın üstüne yapıştırın. Şişenin dibinde küçük bir delik açın. Borunun sivri ucunu saksının toprağına sokun. Su pamuklu çubuktan yavaşça sızacak ve bitkiye eşit damlama sulama sağlayacaktır. Birkaç günlük yokluğunuzda bitkileri sulamak için uygundur.
Alüminyum kutunun açma halkasını dikkatlice koparın. Plastik bir şişe kapağı alın ve kutu halkasını küçük bir vida ile ortasına vidalayın. Halkayı yukarı doğru bükün. Plastik şişenin yan tarafında bir delik açın. Şişenin içine kalem, kurşun kalem, marker veya aletleri yerleştirin ve kapağı vidalayın. Hazır düzenleyici bir kanca veya çiviye asılabilir. Plastik şişeyi ortadan kesin. Alt kısmın dibinde birkaç delik ve yanda iki delik açın. Yapıyı musluğa tutturmak için bir kablo bağı geçirin. Bulaşık yıkarken tüm yemek artıkları, kemikler ve diğer atıklar bu filtreye atılabilir. Su deliklerden akacak, atıklar içeride kalacaktır. Plastik şişeyi ortadan kesin. İhtiyaç duyulan çap ve uzunlukta bir plastik boru alın. Şişenin üst ve alt parçalarını borunun uçlarına geçirin. Isı tabancasını açın ve şişe kenarlarını boruyu sıkıca kavrayacak şekilde dikkatlice ısıtın. Soğuduktan sonra uzun eşyaları saklamak için kapalı bir kabınız olacak. Kaynak elektrotları, matkap uçları ve nemden ve tozdan korunması gereken diğer uzun eşyalar için mükemmel. Plastik şişenin boyunlu üst kısmını kesin. Boynun çapından biraz daha küçük çapta bir plastik boru alın. Boruyu boyuna geçirin ve çevresi boyunca sıcak silikonla sıkıca sabitleyin. Böyle bir huni özellikle yağ, ev kimyasalları veya tek damla bile dökmemenin önemli olduğu diğer sıvıları dökmek için çok kullanışlıdır.